Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli çorba yapacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Tenceremi ocağa alıyorum ve içine iki üç çorba kaşığı kadar zeytinyağı döküyorum. Daha sonra yıkayıp soyduğum ve küp küp doğradığım bir adet havucumu ilave ediyorum. Bunları güzelce kavuruyorum. Çiğden de yapabilirsiniz ama bu şekilde daha lezzetli oluyor. Havucu kavurduğumuzda çorbamızın rengi daha güzel oluyor. Aynı şekilde yıkayıp soyduğum, küp küp doğradığım bir kasede patatesimi ilave ediyorum. Bunu da kavuruyorum. Daha sonra küçük bir adet de küp küp doğradığım kabağımı ilave ediyorum. Bütün malzemelerimi güzelce kavuruyorum. Sebzelerim güzelce kavrulduktan sonra şimdi içine bir çorba kaşığı kadar un atıyorum. Bu şekilde de unun kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyorum. Güzelce kavurup unun kokusu çıktıktan sonra şimdi üç su bardağı kadar su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başlayınca altını kısıyorum ve sebzelerim yumuşayana kadar bu şekilde pişiriyorum. Sebzelerimiz pişti. Şimdi pürüzsüz bir hale gelene kadar blenderla çekiyorum. Siz isterseniz taneli bir şekilde de bırakabilirsiniz. Şimdi çorbama bir su bardağı kadar süt ilave ediyorum. Biraz karıştırıyorum ve bu şekilde de bir taşım kaynatıyorum. Ve bir çorba kaşığı kadar da krema gezdiriyorum. Süt yerine bir paket krema da kullanabilirsiniz ama bu şekilde daha sağlıklı oluyor. Kremayı koyduktan sonra çok kaynatmıyorum. Bir taşım kaynatıp kapatıyorum. En son tuzunu atıyorum ve değirmenden karabiber çekiyorum. Ve minik minik doğradığım bir tutam dereotunu ilave ediyorum.
Şimdi çorbamın üzerine gezdirmek için zeytinyağında kırmızı tatlı toz biber yakıyorum. Cezveye iki üç çorba kaşığı zeytinyağı alıyorum ve üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biber ilave ediyorum. Bunu biraz kavuruyorum. Sonra servis yaptığım çorbamın üzerine gezdiriyorum. İftarda ve sahurda içebileceğiniz mis gibi sebze çorbası yaptım. Afiyet olsun.